Günaydın.
Günaydın.
Yüzünü yıkamadın mı yoksa?
Duş bile yaptım ama hala uykum var. Bak oynama, sakın dokunma saçlarıma, tamam mı?
Nasıl oluyormuş?
Hayır, yumurta istemiyorum. Bugün okulda maçım var. Hafif şeyler yemek istiyorum.
İyi, sen bilirsin.
Günaydın.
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 Günaydın. Aman barışmışlar neyse. Bir sabah huzurlu geçecek.
Lacivert beyaz.
1, 2, 3.
Beyaz.
Lacivert.
Hah.
<laughs>
Üf Behlül ya. Beyaz dururken uzun uzun lacivert denir mi?
İçimden öyle geldi.
Ters adam işte. Mutlaka bir terslik yapacak.
Aman ne olur yine başlamayın gene.
Aa, börekleri unuttum ben.
Çay?
Portakal suyu içeceğim.
Barıştığınıza sevindim.
Matmazel, ben söz dinlerim. Deniz Hanım bana esaslı bir zılgıt çekti.
Ne yani? Matmazel söylediği için mi benimle barıştın?
İşte kuzu kuzu geldim, daha ne istiyorsun sen? <laughs> Al. Matmazel bu mu büyümüş yani? Şu yaptığına bakar mısınız lütfen?
Çocuklar hadi kahvaltınızı edin.
Behlül Bey, Elif Hanım gelmiş.
Nereye?
Arabada bekliyor.
Behlül kaçar.
Kızı da çağır, adam gibi kahvaltı edin önce.
Yok. İşimiz var.
Ya beni de okula siz bırakın ne olur.
Başka zaman. Hadi görüşürüz. <laughs>